Matris çarpımlarına geçtik. Yeni bir sayfa açtık. Lineer cebir sayfasındayız. Lineer cebir sayfasında matrislerden bir gireceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Bu videoları ard arda çekiyorum. Yani yorumlarda gördüm, birkaç arkadaş söylemiş. Hocam üstünüz hep aynı demiş. Ben zaten o çektiğim videoları 2 saatte çekiyorum. O yüzden hepsi aynı. Çok konuştuk, başlayalım. Matris çarpımında A M çarpı N. M satır. Bak burası neymiş? Satır. N ne? Sütun. Bunu hiçbir zaman unutma. Tamam mı? Satır, sütun. Çarpı K çarpı P eşittir M P şeklinde. Burada senin dikkat etmen gereken bir nokta var. O da şu. Buradaki N ile K aynı olmak zorunda. Aynı değillerse matris çarpım yapamazsın. Satır sütun neresi diyeceksin? 2 satır 2 sütun dedik. Burada satırlar yanlamasındadır. Bak görüyorsun, satırlar böyledir. Sütunlar böyledir. Ya bunu ezberlemek için sütunları bil. Zaten sütun dediğinde aklına ne geliyor? Yukarıdan aşağıya dik olan bir kolon parçası. O yüzden sütunu bilsen yeterli. Birincisi neymiş? Satır. İkincisi neymiş? Sütun. Bunları çarpıyorsun. Yani ortak olan bu birinci matrisin sütunuyla ikinci matrisin satırı yok oluyor. Bunlar tak tak gitti. 2 çarpı 3 şeklinde bir matris elde ediyorsun. Özelliklerimiz var. Bunlardan da bahsedelim. Birleşme özelliği matrislerde bulunur. Ne demek oluyor bu? Buradaki parantez yan tarafa kayabiliyor. Şimdi aşağıdaki özellik en kritik özelliktir. Çünkü burada çok karıştırılır. Bu özelliği yıldızlıyorum. Buna dikkat etmen gerekiyor. Artık buna sınava girmeden önce şöyle tam şuraya, yani gözükmeyen bir yere bunu yaz. Değişme özelliği yoktur. Değişme özelliği neden yoktur? Bak gel bir üste çıkalım. Üstteki iki matrisi çarptık ya. Bunların yerini bir değiştirdiğimizi hayal edelim. Yani değiştirerek yazmayacağım. Sadece aşağıdaki kısımları yazacağım. İlkinde 2 çarpı 3 oldu mu? Yani bu buraya geldi. Diğeri 2 çarpı 2. Şimdi ben bunları çarpabilir miyim? Ne dedik? Bak bunlar, şu altını çizdiğim yerler aynı olması lazım ki sen matris çarpımı yap. Ama burada aynı mı? No. O zaman böyle bir çarpma işlemi yapamazsın. Bundan dolayı değişme özelliği yoktur. Bak ne diyor aşağıda? Satır sütun değişiyor çünkü. Aşağıdaki özelliklere geçeceğim. Kaydır. Hemen devam edelim.